5 faktör kişilik ölçeğinin Türk kültürüne uyarlanması biliyorsun meşhur bir ölçektir. Literatürde çok fazla yer alır. Türkiye'de bunun geçerli ve güvenilirliğini çalışmasını yapmışlar. 2007'de geliştirilmiş arkadaşlar bu. Ramstedt ve John tarafından 2007'de geliştirilmiş. Faktör analizinde KMO değeri 79 bulunmuş. Hani biraz işte 60-80 arası oldukça güvenilir ya da deriz. Hani 80 üstü olması daha iyi olur ama olsun, hani kurtaran bir değerdir bu. Ve açıklayıcılık yüksek çıkmış %88. Da ölçeğin kendisi de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dışa dönüklük iki maddeden oluşuyor. Yumuşak başlılık iki maddeden oluşuyor. Hepsi burada var. Hani bazı Türkçe uyarlama denir ama maddeler olmaz, hiçbir işimize yaramaz. Faktör yükleri de hepsi 70'in üzerinde. Yani işte 50'nin üzerinde olması yetiyor. Doğrulayıcı faktör analizine baktığımızda da şu şekilde Amos programında yapılmış. DFA'nın değerine baktığımız zaman da ki kare bölü DF değeri 1.846. Bunun 3'ten küçük olması gerekiyor. Gayet güzel. GFI değeri 96, güzel. 90'dan yukarı olması gerekiyor. AGFI çok önemli. CFI değeri 98, 95'ten yukarı olursa iyi. NFI değeri de 90'dan yukarı olursa güzel oluyor. RMSE değeri, root mean square error değeri 0.08'den aşağı olması gerekiyor. 0.062 bulunmuş bu. Standart RMR değeri de 0.08'den düşük bulunması gerekiyor. 0.03 bulunmuş. Gayet güzel. Yani çok güzel. İyi uyum sınırları dahilinde. Bir de burada faktörlerin birbirinden ayrıştığını gösteren bir geçerlilik, diskriminant geçerliği tablomuz var. Burada da bu benim sarıyla boyadığım ortogonaldeki değerler aşağı doğru, yana doğru ve aşağı hem aşağı doğru hem sağa sola doğru korelasyon değerlerinden, bu sarıyla boyadıklarımın haricinde kalanlar korelasyon değerleri arkadaşlar. Mesela buradaki 0.84, 0.68, 0.29, 0.36'dan büyük. Aynı şekilde 0.76 hem aşağı doğru 0.12, 0.41, 0.46 ve yana doğru 0.68'den büyük. Aynı şekilde F3'e karşılık gelen 0.86 hem yana doğru 0.12, 0.29 hem de aşağı doğru 0.21, 0.14'ten büyük olduğu için bu faktörlerin ayrıştığını biz kabul ediyoruz ki buna diskriminant geçerli diyoruz. Dolayısıyla bu ölçek kullanılabilir bir ölçek. Bu ölçeğin kaynağını da bu PDF dosyasında arkadaşlar ekleyeceğim. Videoya ekleyeceğim aşağı. Dolayısıyla bu ölçeği kullanabilirsiniz. Bu akademisyenlerimizi tebrik ediyorum. Güzel bir çalışma yapmışlar. 2017 yılında yapılmış bir çalışma. Gayet güzel, kısa bir form. Ölçekler ne kadar ufak olursa o kadar güzel olur. Çünkü insanları bezdirmememiz gerekir. Sosyal gerçekliği araştırıyoruz ve insan bizim ana maddemiz. Yani insanlara bunu uyguluyoruz. Dolayısıyla ne kadar kısa olursa bizim için o kadar iyi olur.